Yokluk çekip çektirmedin, acıların bildirmedin, haram lokma yedirmedin, kazancı bal benim babam, haram lokma yedirmedin, kazancı bal benim babam. Babam, babam, benim babam, yattığın yere kurban olam. Sen yoksun açılır yaram, Resul'e komşu ol babam. Sen yoksun açılır yaram, Resul'e komşu ol babam. Bizler burada yetim kaldık, bazen tatlı düşe daldık. Bizimle yaşarsın sandık, aman ettin gittin babam. Bizimle yaşarsın sandık, aman ettin gittin babam. Babam, babam, benim babam, yattığın yere kurban olam. Sen yoksun açılır yaram, Resul'e komşu ol babam. Sen yoksun açılır yaram, Resul'e komşu ol babam. Sualin hep kolay olsun, kabrin ışık nurla dolsun. Kur'an sana yoldaş olsun, ona hizmet ettin babam.
Kur'an sana yoldaş olsun, ona hizmet ettin babam. Babam, babam, canım babam, yattığın yere kurban olam. Sen yoksun açılır yaram, Resul'e komşu ol babam. Sen yoksun açılır yaram, Resul'e komşu ol babam. Şu bayram gününde ahirete intikal eden bütün babalarımıza, bütün babalara Mevlam rahmetiyle muamele eylesin. Selam ve dua.